Meşhur Les Champs-Élysées, Paris'in ülkemizde bilinen en ünlü caddesi olduğuna eminim ama ispat edemem. Burası sekizinci bölge. Aslında Concorde Meydanı'ndan başlıyor, Charles de Gaulle'de bitiyor. Benim durağım tabii ki Laduree. Burası sadece makaron değil, tatlı çay da içebileceğiniz bir yer. Ama ben çı-, alçık yapacağım çünkü kutu almak istiyorum. Şeker, yumurta ve bademden yapılan bir beze. Fransız tatlısı olarak bilinse de aslında söylenene göre sekizinci yüzyıla dayanan bir İtalyan tatlısıymış. Meşhur İtalyan aile Medici'lerden Catherine de Medici Fransa kralı ile evlenince işte İtalyan aşçılarını da getiriyor ve Paris'te bunu bin beş yüz otuz üçte bu tatlıyı Fransa'ya tanıtıyor. İlk baştaki adı da Rahip Göbeğiymiş. Çeşitlerine bakarsak en alttaki mavili Marie Antoinette Spirulina'ymış rengi. Siyah çay, gül yaprakları, narenciye, bal. Diğeri Orange Blossom, portakal çiçeği ve sonraki de Salted Caramel, yani tuzlu karamel olan. Üste çıktığımızda ise çikolatlı var. Pistachio, Antep fıstığı ezmeli ve en tepede Coconut Lemongrass var. Hindistan cevizi ve limon otu. Şimdi Antep fıstığıyla çikolatası sizi hiçbir zaman hayal kırıklığına uğratmaz. Ee, en üstteki Hindistan cevizi benim için eh ama kesinlikle alttaki üçlü çok iyiydi. Yani o üçünü çok tavsiye ediyorum. Ve benim en sevdiğim şey böyle ısırıklar alıp tadına bakıp en çok beğendiklerimi sona <laughs> bırakmak. Neden olmasın? Bakın kesinlikle bu alttaki üçlü. Arc de Triomphe, yani kasmayalım Zafer Takı. Napolyon Bonaparte Austerlitz Savaşı'ndan sonra bu takı bin sekiz yüz altı yılında inşa ettirmeye başlıyor. Fakat anıt otuz yıl sonra bin sekiz yüz otuz altıda açılıyor. Takın etrafını gezmek ücretsiz ancak terasına çıkmak istiyorsanız bilet satın almanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi çok geniş ve büyük bir döner kavşak üstünde. Burada da insanların deli gibi fotoğraf çektiklerini görebilirsiniz. Burada tuhaf bir trafik döngüsü de var. O yüzden dikkatli olmanızı da tavsiye ediyorum. İşte meşhur Instoş poz yeri ya da Pinterest'te gördüğümüz yer New York Caddesi. Burası tanıdık gelmiştir. Pont de l'Alma otuz bir Ağustos bin dokuz yüz doksan yedide Prenses Diana ile Dodi Fayed'in maalesef araba kazasında öldükleri yer. Palais de Tokyo, Tokyo Sarayı. Yani burası Modern Sanat Müzesi. Sergi varsa açıksa gezebilirsiniz. Yoksa içerisindeki müze kitapçısını da gezebiliyorsunuz ücretsiz. Ben buraya tesadüfen ulaştım ama sanırım burası da meşhur bir instoş noktası. Çünkü eline baget ekmeği ve almış ve böyle güzel güzel giyinmiş ablalar poz veriyorlardı. Konsoloslukların olduğu bölge diyebilirim size.
Güzel bir müzeye geldim. Maison de Balzac. Fransız yazar Balzac'ın bin sekiz yüz kırk ile kırk yedi yılları arasında yaşadığı ev. Müzenin çok güzel bir kafesi var. Burada kahvenizi içebilir, bir şeyler atıştırabilirsiniz. Böyle çok güzel tadını çıkarabilirsiniz yani. Ev şu anda lüks ve modern bir mahalle içerisinde kalmış farklı bir dünya ve buraya gelip ücretsiz çünkü girmesi, kitabınızı okuyabilirsiniz bahçesinde. Bulunduğu mahalle Passy. Günümüzde her ne kadar lüks bir mahalle olsa da zamanında Paris'in bir banliyösüymüş ve söylenene göre Balzac ekonomik sıkıntılardan dolayı buraya gelmiş. Fakat burada bu odada Dante'den esinlenerek insanlık komedyasını yazmış. Benim gibi bir Balzac severseniz hiç gocunmadan burada tek tek bu iki bin beş yüz tane taş baskı illüstrasyonu inceleyebilirsiniz. Müzenin en sevdiğim kısmı burayı insanlık komedyasına ayırmışlar. Kronoloji, karakterlerin birbirleriyle ilişkileri soy ağacı gibi bir şey olmuş. Gördüğünüz gibi mahalle çok güzel ama bana böyle sanki Roma'nın biraz daha böyle farklı modern hali gibi geldi. Telaffuzundan hiç hoşlanmadığım yine meşhur bir yerdeyiz. Trocadero Meydanı, Eiffel'in tam karşısındaki tepe. Burada denizcilik, mimarlık ve antropoloji müzeleri var. O zaman hadi gelin Musée de l'Homme, yani antropoloji müzesine girelim. Müzenin anlamı sanıyorum insanlık ya da insan müzesi demek. Ee, biz kimiz, nereden geldik, nereye gidiyoruz tadında böyle bir müze. Tarihi bin sekiz yüz seksenlere dayanıyor. Aslında içeride kronolojik bir şey yok. Farklı farklı şeyler görebiliyorsunuz. Müzenin çok güzel Eiffel manzarası var. Ayrıca içerisindeki kafede oturup kuleyi izleyebilirsiniz ya da restoranı da var. Orada da manzarayı izleyip yemeğinizi yiyebilirsiniz. Müzeyi gezmesi gerçekten çok keyifliydi ama iki canlandırma çok hoşuma gitti. Bir tanesi bu Senegal'deki bir dolmuş ya da minibüs neyse işte. Sanki Senegal'de geziyormuşsunuz gibi bir izlenim yaratmışlar. Diğeri de bu yurt, yani kıl çadır, Orta Asya tipi. Gerçekten çok güzel bir canlandırma olmuş. Fransızların pazarlama başarısı Çirkin Demir Kule, La Tour Eiffel adını mimarı Gustave Eiffel'den almış. Aslında bin sekiz yüz seksen yedi ile seksen dokuz yılları arasında Fransız devriminin yüzüncü yıl kutlamaları için bu Expo fuarının giriş kapısı olarak inşa edilmiş ve yirmi yıllık izin verilmiş. Sonra sökülecekmiş ancak çok yüksek olduğu için işte haberleşme ve radyoculuk gibi konularda avantaj sağladığından bırakılmış.
Rather be a coda than a full stop. Maybe I'm in the black, maybe I'm on my knees, maybe I'm in the gap between the two trapeze. But my heart is beating and my pussy.
Kule üç yüz metre ama tepesindeki televizyon vericileriyle bir yirmi yedi otuz metre daha atıyor yukarıya. İçerisinde işte hediyelik eşya dükkanı, büfe ve restoranları var. Paris'in on beşinci ve on altıncı mahallelerini birbirine bağlayan bir hakeim köprüsü. Paris'te bulunan otuz küsür köprüden bir tanesi olan bu köprü aslında bin dokuz yüz beş yılında yapılmış. Adı o zamanlar başka bir şeymiş. Fakat bin dokuz yüz kırk iki yılında Fransızların Libya'da Almanlara karşı kazandığı zafer neticesinde adı bir hakeim olmuş. Maalesef burasıyla ilgili şöyle bir dipnot var. yirmi dört Ekim bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde ESAK tarafından Türkiye Paris Büyükelçisi İsmail Erez'in makam aracı durdurulmuş saat bir buçuk sıralarında ve Büyükelçi ile makam şoförü burada öldürülmüş. Quai Branly, galiba öyle okunuyor. Dört kıtanın yerli sanat ve kültürlerini sergilemek üzere tasarlanmış şahane bir müze. Müze dört farklı kıtanın eserlerini sergilediği için bence ilgi çekici. Çünkü alışkın olduğunuz bu Avrupa kültürü ya da işte her kentin kendisiyle alakalı olan eserlerin ziyadesinde dünyanın böyle uzak köşelerindeki kültürlerle ilgili bir şeyler görmek bayağı keyifli ve öğretici. Bu zamana kadar yurt dışındaki müzelerde Türkiye ile ilgili karşılaştığım en orijinal şey bu bence. Karagöz ve Hacivat gölge oyunuyla karşılaşmak gerçekten benim için çok güzeldi, mutlu edici bir şeydi. Müzeyi gezmenin en güzel kısmı şuydu bence. Dünyada belki de hiç göremeyeceğiniz yerlerle ilgili bu detayları, işte kıyafetleri, kültürlerini, müziklerini görmek bambaşka bir şey. En sevdiğim mağaza türü olan müze dükkanı gezmesine başlayalım. Çok sevdiğim bu otobiyografik çizgi romanı görünce size de tavsiye etmek istedim. Okumadıysanız İslam devrimi sırasında ve sonrasındaki İran ve Avustralya'daki çocukluğunu anlatıyor yazar. Şahane bir manzara eşliğinde artık ben dönüşe doğru geçiyorum ve videomu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.